Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trabzon pidesi yapmaya çalışacağım. İnşallah yaparım ve videomu beğenirsiniz. Pidemiz için malzemelerimizi ben söyleyeyim. Şöyle 2,5 su bardağı ılık süt kullanacağım. Evet, 2,5 su bardağı ılık süt kullanıyorum. Siz benim koyduğum malzemeleri yarı yarıya düşürebilirsiniz. Ben bu kullandığım malzemelerden 4 beze çıkartacağım. Yarı yarıya kullanırsanız siz 2 beze çıkartırsınız arkadaşlar. 2,5 su bardağı süt. Şöyle bir paket instant maya. Şöyle 6 yemek kaşığı sıvıyağ. 2,5 tatlı kaşığı şeker. Bunları önce şöyle biraz karıştıralım. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Mayamız iyice eridi. Şimdi arkadaşlar unumuzu koyuyorum. Unumuzu çok kontrollü bir şekilde koyalım. Çünkü fazla koyu olmayacak hamurumuz. İkinci bardağımızı ekliyoruz. Unumuzu döktükten sonra bir çay kaşığı tuzumuzu ekledik bu arada. Evet arkadaşlar, şimdilik 5 bardak koydum un. Yeterli gelmezse gelmeyecek gibi de unumuzu aktaracağım ama gene de kontrollü koyalım çünkü hamurumuz katı olmayacak, kulak memesi kıvamında olacak. Şöyle 6 bardak oldu. Söylediğim gibi siz bu kadar çok yapmak zorunda değilsiniz. Bunun benim koyduğum ölçülerin yarı yarıya olacak kadarını koyabilirsiniz.
Unumuzun kıvamını ayarladım ben. Tam 6,5 bardak ben un koydum. Eğer siz yarı yarıya yapmak isterseniz 3 bardaktan çok az fazla un koyabilirsiniz. Şimdi iyice yoğuracağız arkadaşlar. Görüyorsunuz çok katı bir şey değil. Evet, hamurumuzu iyice yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşak kulak memesi kıvamında. Şöyle toparlayayım. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Biraz mayası gelsin. Şöyle bir saat kadar bekleyeceğim. Sonra pidemizi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çok güzel. Tam da istediğim gibi ve istediğimden daha da fazla kabardı. Şimdi hamurumuzu çıkartıyoruz. Tezgahımıza koyacağız. Önce tezgahımıza şöyle biraz un serpelim. Tezgahımıza yapışmasın. Sonra şöyle biraz yuvarlayalım. Şöyle arkadaşlar hamurumuzu bölüyoruz.
Hamurumdan 5 tane çıktı arkadaşlar. Yaptığım ölçülerle. Siz de böyle bu ölçüde yapmak isterseniz bu kadar çıkar. Eğer istemezseniz ölçünün miktarını azaltırsınız. Yarı yarıya düşürürsünüz. Şimdi ben hamurumu açacağım biraz. Yavaş yavaş. Eliyle açmak isteyen eliyle de açabilir ama oklavanın verdiği düzgünlüğü el vermiyor arkadaşlar. Onun için oklavayla açmayı tercih ediyorum. Şöyle biraz daha un serpelim. Evet, şöyle yavaş yavaş. Arkadaşlar öyle fazla un koymadım. Öyle fazla un koymaya gerek yok. Sadece yapışmayacak derecede. Şöyle şu şekilde. Unsu unsu görünüm vermesini istemiyorum. Siz eğer biraz daha küçük yapmak isterseniz pideleri, bezeleri biraz daha küçük alırsınız. Şöyle şu şekilde yavaş yavaş. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar ben bunun kenarını şöyle şöyle biraz biraz büzeceğim. Aynı pide yapar gibi, Ramazan pidesi yapar gibi. Gerçi o şekilde yaptığımı şuralarına şöyle tırnak bastırıyorsunuz ama böyle bu pidede kenarını kıvırmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde kenarlarını kıvırdım. Tepsimize koyalım. Şöyle yağlı kağıt koydum ben tepsimize. Şöyle yavaşça.
Şöyle şu şekilde koydum. Bunu kenara koyayım. Ben diğerini yapacağım şimdi. Evet, diğer bezemizle devam ediyoruz. Aynı şekilde. Hafif gene tezgahımıza un serpiyoruz. Aynı şekilde açıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da açtım. Şimdi aynı şekilde kenarlarını iyice büküyoruz ve yapıştırıyoruz. Açılma olmasın. Fırında sıcağı görünce kabaracağı için. Evet, bunu da aynı şekilde yaptık. Bunu da tepsimize koyuyoruz. Şöyle şu şekilde. Şimdi her ikisini de arkadaşlar ben bunu biraz fırına süreceğim. Bir 5 dakika fırında bekleteceğim. 5 dakika sonra fırından çıkardıktan sonra üstüne kaşarı serpeceğim. Tekrar fırına süreceğim. Kaşarlar eridikten sonra tekrar çıkartacağım ve üstünün bir kenarına yumurta kırıp geri süreceğim. Yumurta piştikten sonra geri çıkartacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pidemizi fırından çıkardık. Şimdi şöyle şu şekilde olana kadar fırında bekletin. Şöyle kaşarlarını koyuyorum ben. Üstüne de şöyle biraz tel peynir koyacağım. Daha da güzel lezzet versin. Şimdi bunu geri fırına sürüyorum. Aynı şekilde diğer pidemizi de çıkardık. Aynısını buna da uyguluyoruz. Kaşarlarımız eridikten sonra tekrar fırından çıkartacağız. Üstüne yumurta kıracağız. Geri süreceğiz fırına arkadaşlar. Sonraki işlemimiz bitiyor. Bunun üstüne de tel peynir koyuyoruz tekrardan.
Bunu da fırına sürebiliriz. Evet arkadaşlar, kaşarımız da eridi. Şöyle yumurtayı şöyle şu şekilde kenarına bir yerine döküyorum. Şöyle incecik bir dilim katı yağ koyuyoruz. Onunla birlikte o pişip eriyecek. Fırınımıza geri sürüyoruz. Evet arkadaşlar, pidemiz pişti. Fırından çıktı. Yumurtamız da çok güzel pişti. Sarısını birazcık cıvık bırakmak istedim. Şöyle kenarları yumuşak dursun diye yağ sürüyoruz. Şöyle çok, çok az bir şey sürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Şöyle servis tabağımıza koydum ben. Gerçekten çok güzel. Mis gibi kokuyor. Harika pişti. Evet arkadaşlar, pidemizi fırından çıkardık. Kaşarlarımız eridi. Şimdi şöyle şu şekilde bir tane kenarına yumurta aktarıyorum. Ve şöyle küçük bir dilim katı yağ koyuyorum. Şimdi bunu geri fırınımıza süreceğiz arkadaşlar. Yumurtalar biraz piştikten sonra sarısını biraz cıvık bırakacağım. Piştikten sonra geri fırınımızdan çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bu da çıktı fırınımızdan. Şöyle bunun da kenarını yağlıyoruz. Şöyle hafifçe kenarlarını yağlıyoruz.
Anne. Ben
Evet arkadaşlar, pidemiz muhteşem gözüküyor. Her ikisi de gerçekten harika oldu. Şöyle göstereyim ben size. Şimdiden gerçekten yapacak olanların eline emeğine sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.